Büyükşehir yeni mezarlık alanındaki hazırlıklarını tamamladı. Definler on altı Ekim Cuma gününden itibaren Kapıçam Şehir Mezarlığı'na yapılacak. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, Şeyh Adil Mezarlığı'nın tam kapasiteye ulaşması sebebiyle Kapıçam'da oluşturulan yeni şehir mezarlığında hazırlıklarını tamamladı. Büyükşehir Belediyesi ile Orman Bölge Müdürlüğü arasında yapılan görüşmelerde Kapıçam'da iki milyon metrekarelik alanın şehir mezarlığı olarak tahsisi gerçekleştirilmişti. Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, meclis üyeleriyle yaptığı alan ziyaretinde hazırlıkların kısa süre içerisinde tamamlanacağını açıklamıştı. Fen İşleri ile Sağlık ve Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı tarafından yürütülen çalışmalarla bölge definlere hazır hale getirildi. Kapıçam Şehir Mezarlığı'na ulaşım sağlayacak bin yüz metre uzunluğunda ve on sekiz metre genişliğindeki yol asfaltlandı.